Polinomun derecesi 28 olduğuna göre k değeri kaçtır? 28 demek en büyük derecesi 28'dir demek. Burada ifadelerden büyük dereceli olanları seçersek, yani 9 eksi 9x yerine bu iki ifadeyi seçecek olursak arada çarpma işlemi söz konusu. 3x üzeri 5 çarpı 11 x üzeri 6. İfadeler yani tabanlar eşit olduğu için üstleri ne yapıyorduk çarpma işleminde? Topluyorduk. 6 artı 5 11. Katsayılarımızı yazmamıza gerek yok. Bizim için önemli olan dereceler. Diğer tarafta x üzeri k ifadesi var. Yine tabanlar birbirine eşit olduğundan dolayı burada yapmamız gereken ifade 11 artı k x. Ve en büyük derecesi neymiş? 28. O zaman 11 artı k ifadesi 28'e eşitmiş. 11 artı k eşittir 28 ise buradan k ifadesi 17. Cevabımız D şıkkı.